Merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pazar alışverişi bir vlog çekiyoruz arkadaşlar. Aslında bu videoyu beş gün önce falan çekmiştim ama video açılışını silmişim arkadaşlar. O yüzden şu an tekrar açılışı başladım ve o zaman iyi seyirler. Uşak kürkünü giymiş resmen.
Ama hava bakalım, ben dedim çok soğuk.
Aa, soğukmuş biraz. Aslında bu video çekene kadar beş üç gün falan geçti. Ya üç gün da iki gün falan geçti arkadaşlar üstünden ve şimdi gidiyoruz. Yani o videoyu çektiydim ya. İki gün falan geçti, şimdi tekrar gidiyoruz alışveriş yapmaya.
Ama okul alışverişler yapalım.
Okul alışverişi yapacağız arkadaşlar. Ne zaman okula başlıyoruz ya, orada söyleyecekler bize ne kadar defter alacağız, ne kadar şey ve bir liste yapacağız. Sonra gideceğiz yap almaya. Çünkü bilmiyoruz ne almayı falan, o yüzden.
Aa, evet.
Kaç tane defter, kaç tane şey, o yüzden liste yapacağız.
Doğru.
Kombinler zaten.
Bana bahset dostum para.
Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem Alaman. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yarat.
Ya bunu çıkarsa çok kötü duruyor.
Ya güzel güzel.
Ondan yani
Aslında A V M'ye gitmiyoruz arkadaşlar. Çünkü
pazara o kadar bir güzel kombin yapsa pazara çalacağım.
pazar
Into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
her şeylerde ne var?
Ben de konuşayım.
Through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Bir dakika. Hiç. Dondurma aldık en azından.
Ben de tabii.
Güzel mi? Aramda geliyor arkadan. Pazardayız.
Yok ya.
Zengin versus fakir. Çok iyi değil mi?
Ben.
İçine kadar dolu. Başka insanlar sadece üstüne kadar koyuyor. Bunlar resmen içine kadar dolu. Bunlardan alalım.
Şimdi gidiyoruz arabanın yanına. Değil mi?
Kulaklarım acıyor.
Konuşsana.
Kulaklarım acıyor.
Burada da bisikletler var.
İnsanlarla uğraşıyoruz. Aa. Ne oldu şimdi? Biliyorsun.
Bakın elim doldu resmen bak.
Benim sakin bana hiç sormayın zaten. Soracağınız da.
Çek beni ellerini.
Çekeyim zaten, deneme mi çekeyim?
Bu poz ver. Çek azıcık uzaktan çek.
Şımarma düşmesin.
Bunu kapak fotoğrafı ben koyayım. Koy cebine. Telefonunu. Ya da bırak.
Koydum zaten. Bunu, bu çok saçma. Ne için bunu aldılar? Ben de bilmiyorum. Eh. Neredeler tahta insanlar bakın.
Ellerim koptu resmen, baktım buraya. Görecek elleri.
Ama onlara çek.
<laughs> Arkadaşlar burada değilmişler şimdi. Biz boşuna geldik burada. İki saat bekledik. Bak burada park var. Bak gelin. Bak benim için park da buldum burada. Şimdi kayacağız buradan. Buradan ben tırmanabilir miyim ki? Bu çok büyük. Buradan ben kayarım ama nereden tırmanacağım ki? Kardeşim de orada. Resmen videonun konsepti başka bir konsepte geçti. Dur bir dakika. Neyse şu an tekrar dur. E burası çok küçük. Ben nasıl geçeceğim bunun içinden? Ha buradan çıkacağım. Çıkamayacağım. Her yerisi çok küçük yer. Burası ne? Burada böyle bir şey herhalde. Oha. Çok güzel. Gel. Gir işte hadi gir gir.
Nasıl gireyim kapı?
Da aşağıdan böyle gir.
Böyle.
Ya hadi. Gir.
Aga çok korkunç, dur dur.
Otur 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 otur. Şimdi geliyoruz.
Ay çok yavaş yap.
<laughs>
Çok yavaş. <laughs> Yavaş.
Çok eğlenceli değil mi?
Çok yavaş. Çok yavaş maşallah. Düşecek şimdi bu. Aga çok kötü düşecek sanki.
Durgut ben yine Durgut diyeyim sana. Çok kötü. Kapı yok nasıl?
To the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.